Bir
Gibi soruları
Ay. Nacizane.
nacizane cevaplandırma. Bu gerçekten yıllardır sadece karınca için değil, beslediğim tüm canlılar
Bu gerçekten.
Ay.
için geçerli bir soru.
Tüm
Hocam masadan meze alıyor.
O, <laughs> orada bir hani sarhoş esvermesi vardır ya, böyle bir beklersin.
Fındık arıyor, fındık arıyor, fındık.
Deli misin? Divane misin? Aşık mısın? Nesin sen ya? Manyak mısın?
Nesin sen ya?
Bunu soktun gibi. Böyle bana her zaman komik gelen sorular zinciri diyebiliriz.
Amına koyayım. <laughs>
Yok, deli değilim. Kimse bu hobi yapan deli değil.
Sarhoşum. Ay.
Karınca neden besliyorsun diyen herkese sen neden balık besliyorsun? Sen neden kedi besliyorsun?
Thor, Ant-Man ve Spider-Man'i evcilleştiriyor. <laughs> Ne alaka amına koyayım? <clears throat> Bak lezzetli robot tarifleri. İlk defa gördük kanalı, bayıldık. <laughs> Yüksek ihtimal Twitch'e geldikten sonra <laughs> vazgeçmiştir. Bak hepsine tek tek cevap veriyormuşum, gördün mü? Ben teşekkür ederim, ne demek. Çıplaksın ve her yerini kıl kaplamış sandım. Aman giysi olduğunu anlamana çok sevindim dostum.
dostum.
<laughs> Dostum. Türk olmak yeterli. Bak bak. Bak gördün mü? T'yi büyük yapmışım, o da düzeltmiş sonra galiba. Ama düzenlendi demiyor.
O gönderme mi var orada?
Selam.
Ben anlamadım ilk başta.
Ya Türk'ün T'sini küçük yapmıştır.
Ha.
Daha arkadaşlar bu dönemler ne biliyor musunuz? Benim tahammül seviyemin daha böyle tükenmediği, işte insanlığa dair umudumun tavan olduğu, işte hobi aşılıyoruz.
İnsanlığa dair umudun ne oldu?
Ne zaman ki kapı çaldı, polisler bastı amına koyayım. <laughs> O günden sonra amını yarrağına döndüm, başka bir şey yapmadım. Çünkü yok, karşılığını alamadım yani. İyi olduğum zamanlar, evet. <clears throat> Tam bulutların üstünde yaşadığım zamanlar. Arkadaşlar yarın nasıl?
Bir de şeye gelsene abi.
Nereye? Ha.
Bak orada sağda biraz aşağı in. Ha, sağda yeryüzümde tarantula birkaç karma besleme mesela. Bir de ona bakalım. Bir yıl önce. Şey 3 yıl önce. Ondan bir yıl sonra herhalde.
3 yıl önce. Çok hastayım. Sesim biraz anormal çıkabilir. Böyle tipim de kaymış olabilir. <laughs> Kaba tabirle söylüyorum. Da yüzüme koydum. Tamam bak bu işte ilk yayınlara başladığım zaman anında 24 saat deyin.
Aa, evet bak.
Hedef sap 25.
Ana Altan.
Altan nerede lan?
Sağ üstte.
Aga be, ölmüştü.
Şu sopa böceği bir tane kaldı. O sopa böceğinin bir son durumuna
Aga ya çok özledim şu arka planı falan ya.
bakarız birlikte burada. Ondan sonracığıma hala tembellik yapıyorum. Bizim Chia'nın
Bak ne kadar kibarım ya. Bu arada hala tembellik yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Chia'nın beslemesini yapmamışım.
kapağını görüyorsunuz hala. Siz de ortak olun. Belki tarantula diyeceğim yere şu riski bir çık diye var.
İlerleyeceğimize gerilemişiz ama.
Şimdi orada var. Kendi.
İşte böyle serüvenin başladığı zamanlar.
Sen zaten normalsin.
Abi benim babamın senin videolarını izlettiğim bir zaman vardı var ya.
Ne yapıyordu?
Ne bağırıyordu evde. La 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 falan çıyan saldırırken.
Evet ben de özledim arkadaşlar ama bakalım. Al bu da 3 sene sonrası.
Arkadaşlar ben Tuğkan, Hande, Muhammed, Tayfa Katliam. Bugün aslında hep böyle merak ettiğiniz bir
Bak o kibarlık gitmiş ne olmuş.
soru vardı. Tarantula zehri öldürür mü? Öldürür mü? Biliyor musunuz? Adamın
3 yıl bir insana neler yapabilir?
3 yıl bir insan neler yapıyor. Güzel güzel anlatırken nelere dönmüşüz ya. Neyse. O hatırlıyor musunuz? Yayına şeyler geliyordu böyle. İşte ben yayın aç... Bu arada şunu söyleyeceğim. Karınca çiftliğimde video çekerken bu konseptteki konuşmalar dahilinde ben normal Twitch yayınlarına başladığımda gene aynen şu anki gibiyim. Küfür kıyamet. Ama oradaki profille o profil çok farklı olduğu için chat'e gelen kaliteli toksikler vardı.
Çok şaşırıyordum.
Evet. Böyle geliyordu. Yarım saattir izliyorum sizi ama karınca çiftliğimdeki kişi olup olmadığınızı tam anlayamadım. Çünkü o çok kibar ve düzgün bir insan. Bu siz olamazsınız falan böyle. Sektir git dedim amına koyayım. <laughs> Yürü git.
Hatırlasana abi, o dönem her günün bunu açık. Hani benim işte oradaki sunduğum profil, hani orada bir iş yapıyorum. Orada böyle davranmak durumundayım. Burada kendi yani şeyimi, hareketimi.
He, hep sürekli açıklama yapıyordum.
Her gün bu açıklamaları yapıyordun.
Yani orada böyle işte karınca çiftliğimde insanlar bilgilensin, çocuklar girsin işte YouTube'da çocukların eline tableti verme sendromu var ya, al izle çocuğum yeter ki ağlama diye. Aç benim kanalımı ver kafasında içerik üretiyordum bir yandan.
Evet.
Ve Twitch'e gelenlere diyorum ki Twitch'e sokmayın çocuğunuzu. Yani ben burada doğal arkadaş ortamındayım. Küfür de ederim, bilmem ne de yaparım. Ama karınca çiftliğimin o çizgisini hiç bozmadım. Tişört attım mı?
Bak abi babamın izlediği videoyu attım sana.
Dur bakayım.
Bırta attım bırta.
Arkadaşlar aynı tişörtü giymiyorum. Yıllardır siyah tişört giyiyorum. Artık şunu bir aşın lan.
Dur dur alma. Bak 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 bak.
Baba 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 baba. Yalnız arkadaşlar şu koltuk 50 bin lira ha.
Ya o.
<laughs> Bak bak Ay, attı vallahi, şu aynaları var ya en az 50-60 bin liraya yaptırırsınız ha minimum.
Bundan korkarak attı ama yine de attı be.
Görüyor musun bak abimde altın terlik var.
Kadıcının ayağa baksana. Kadıcının ayağa baksana.
Bak bizim o zamanlar televizyonumuz yoktu ha.
Ya.
<laughs> Ya yerim canını senin ya. Neyse aynen şöyle gülüyordum. Evet. Arada bir böyle işte. Bu ne amına koyayım?
Gene
artık sümük çekmeye falan başlamış. Aa dur bakalım o zamanki chat kalitesine bakacağım.
Buraya Tunze
2018.
Ay, YouTube bambaşka abi, YouTube'dan bir şey anlayamazsın.
Anlarız anlarız.
Gelecek. Akvaryumun boyutu yani hala piko, hala mini bir akvaryum. Ama bunun ışığı hala yok. Onun için eskiden
Chat akmıyor ki.
Ne ara 600 kişi mi oldu? Kaç kişiyiz?
Aga
merhaba merhaba, hoş geldiniz.
Oo 600 kişi izliyor ha. Canlı yayına bak. 2018.
İyi be.
İyi abi, bayağı iyi.
30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Bir de küçük bir spoiler vereyim mi size? Çok küçük bir spoiler vereyim. Timsah yumurtası açacağız. Haberiniz olsun. Yani sütü... Ne yapıyorsunuz? Ya, daha işlerim var.
Ya böyle günler işte. Bak Kordi senin yaptığın çizim ha, duruyor hala evde.
Ona şey yaptım az önce, tepki verdim.
Vay be Kordi.
Hay be.
Güzel de harcadılar şu kanalı ya. Vallahi. Harcandı bence bu kanal.
Harcamadı abi, duruyor kanal yerinde.
Hayır hayır ya, o an devam edememekten bahsediyorum. Harbi içim acıyor bazen. Tamam çok, çok yorucuydu vesaireydi ama şu YouTube Türkiye içerisinde harcanan bir kanal yani.
ha, evet,
Elgato çok gelmeye başladı. Siktir edin abi. Yapabileceğim bir şey yok yani. Ne yapayım? Bilgisayarı kapatıp sökeyim mi şimdi Elgato'yu? Ha güzel kardeşim.
Bitki akvaryumu. İçimde kalan tek ukde.
Yapayım mı oğlum?
Ya en güzel şey ya. Çok güzel gözüküyor abi. Bir de o senin yaptığın çok iyi duruyordu.
Ne o? Ne işe yarıyor?
Bitki akvaryumu mu?
Akvaryumu.
Teraryum işte.
Teraryum değil bu. Bu bitki akvaryumu. Bak.
Bak.
Bunun son hali nerede?
Profesyonel fotoğrafları vardı sende.
Evet, Bak.
hatırlıyor musun?
Göreceğiz.
Buralarda öf.
Hüseyin'in bana getirdiği 3 5-10 dakika.
Bunu izleye izleye kaç kişi yaptı ama var ya yani.
Evet.
Çok tatlı yapması. Şunu söylemeye çalıştım.
Ben bazen ya tamam yasalara karşı bir şey yapamıyoruz zaten. Kural kuraldır. Ona karşı bir şey söyleyemiyorum. Fakat şu kanalı izleyip de zarar görebilecek <clears throat> herhangi bir çocuk veya herhangi bir birey yok. Sıfır bak.
Evet.
Hatta çok daha iyiye götürecek bir şey insanları bu. Fakat öyle YouTube videoları var ki, öyle içerik üreticileri var ki çocuğun psikolojisini bozuyor. Özenme, paranın her şey olduğunu hissetme, ne bileyim şımarma,
Evet.
Tabii zengin hayatı özel bir şey yapmak.
zengin hayatına özenme. Ya kafayı yersiniz yani.
Özendirmek işte.
Şu kanal bir sürü derdi olan bir çocuğa bir test tüpünde kraliçe karınca besleyerek koloni oluşturabileceğini ve ona mesaisini harcayabileceğini ispatlayan, dertleri unutturan bir kanaldı. Ben en çok buna üzülüyorum. Yani bak benim yolum etkilenmedi. Ben buradan para kazanamıyordum. Ben burada çok para harcıyordum. Bak çok para harcıyordum. Bizimkiler biliyor. O hayvanların masrafları, bunların teraryumları, akvaryumları bilmem neler. Yani ben şu kanalı son videosuna kadar para kazanmayarak yaptım. Beni etkileyen bir şey yok. Ben Twitch'e abandım. Twitch'te büyüdüm. Artık daha çok para kazanıyorum. Şurada götü kırık Elraen kanalım bile. Şurada benim kesit. Uuu, şuradan 1 milyon yapalım hadi. <laughs> Falan diye gözü geliyor. Cellat geldi. Cellat geldi. Bak şu emek vermediğim, ya emek veriliyor buraya tabii ama. Yani yayınlarda oynadığım oyunların kesitlerini attığım ve oyun içeriği olan bir kanal 1 milyonken şu kanalın şu aşamaya kadar hiç para kazanmadan şu içerikleri çıkarabilmesi, yani şu an ben değil bir başkası yapıyor olsa bunu vallahi öve öve çıldırtırdım adamı yani. Ama harcandı, bu sebeple harcandı diyorum.
Bir de abi şöyle bir şey var. Az önce dedin ya. Mesela küçük bir çocuk, ben kendi kardeşimden örnek vereyim. Biliyorsun işte benim kardeşim şu an 11 yaşında.
Hı hı.
Bunu ben izlerken hani sadece YouTube'dan izlediğim dönem 7 yaşındaydı bu çocuk. Ve hani zarar verebilecek bir şey yok ya. Ben izlerken aynı zamanda kardeşimi izletebiliyordum. Hani bunu sunabilen kaç kanal vardı YouTube'da? Hepsi devam ediyor. Sen edemiyorsun yani. Çok saçma.
Evet.
Ya biraz Türkiye'deki düzenlemeler üzücü bu konuda.
Ya ben çok bu arada şeyde de bulundum. Başvuruda da bulundum bu arada yani hani ya sadece beni denetleyin. Denetim altında ben bu işi yapayım. Bir sürü yere de böyle başvurularda bulunduk ama hayır kardeşim çekildi. Şimdi. <laughs> Ya Kılaf'a bak çocuk. Kılaf daha bebeğim.
Burada biri bayılacak gibi olmuştu. Kimdi o?
Şey diyorsun sen.
Holmes'un arkadaşı.
Tarantula da.
Evet, tarantulayı eline aldığında böyle falan yapıyordu.
Evet.
Holmes'un arkadaşı.
Kim o kim?
Holmes'un arkadaşı gelmişti.
Şeyde vermiştin ya abi eline.
Ha.
Kordi'ye bak, Kordi'ye bak.
Oğlum
Dur
<laughs>
geç ya, Allah kahretsin ya.
dur ben bulacağım bu. Hepinizi bulacağım burada dur.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Aga be! Ulan şu video bile ne güzeldi ya. Puh.
Şu girişe bak ya.
Şu an sabırsız sabırsız böyle bekleyen adam ya. Aynen. Hadi gelin şurada o zaman bir merhaba diyelim. Abi giriş yapacağız.
Bak Beskok tam pornocu halim bak bu.
Ya
Tam pornocu halim.
Evet bu arada, evet.
Böyle telli telli saçlarını böyle sağa sola savurup.
Hayır ya.
Neyse.
Al şunu al girişini yap gel abi.
Bak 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 bak. Bak nasıl kasıyor bakışlara bak.
Ha, tam pozcu abi bu çocuk. Tam bir pozcu ya.
Bakar mısın oğlum pozlara bakar mısın? Bak göze bak göze. Bakışa bak.
Kısıyor gözleri.
Like it was built to break.
Bakar mısın ya?
O zamanlar şey modaydı ya abi, yukarıdan çekme.
Tam bir pozcu Kayserili.
Evet evet.
Off the handle.
Merhaba arkadaşlar. Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz.
How'd we get to this place?
Yağmur Sümeyra be canlarım benim. Selin yaşıyor mu lan? <laughs> Selin yaşıyor mu? Selin'e selam söyle Sümeyra. <laughs> Benden nefret ediyor mu hala? Abi daha yakışıklıymış. Siktir lan. Ha Klafa demiş pardon.
Klafa demiş.
And exciting feelings, but I won't leave you. Will everything we know be lost and changed for something new?
Bak şu çocuk bizim hater'dı aslında. <laughs> Bu çocuk hater'dı. Düşman kabileden geldi buraya. O gün bizi tarttı, tamam mı? Ulan bunlar düzgün adamlarmış, iyi adamlarmış dedi. Sevmeye başladı. Bak fareyi nasıl tutuyor gördün mü? Bakışa bak bana.
Devşirme abi o.
Evet devşiriyor burada. Ulan biz yanlış yerdeymişiz dedi. <laughs> Bir de o tecrübeliydi böyle. Yılan çıkartıyoruz, bizimkiler bir aa falan yapıyor. Böyle bir alıyor malıyor bir bana bakıyor falan.
I'll be holding
Holmes'e bak be. Senin yanaklarını yerim ya.
Ne kadar küçük.
Tuğçeler yayın açıyor hala. Klafa bak ya. Kimler var?
Ana şeye bak.
Ramiz. Hayır Ramiz var. Serhat nerede?
Evet.
Serhat'a bak.
Solda abi.
Serhat'a bak.
Polat Alemdar gibi girmişti ya.
Evet, evet.
Bodyguard gibi geldi ya arkasında yancılar.
Serhat şey arkadaşlar, El Renimo diye bir kanal vardı. Hani satmış diye salak.
Sattı ya para kazandı.
Böyle her zaman ömrünün sonuna kadar salak diyeceğim ona bu konuda.
I'll be holding you.
Bir de herkesin McDonald's'tan 10 lira kupon mu ne dağıtmıştı. Bir şey
Ya ne yedik onları?
O zamanlardan para yok tabii.
<laughs>
<laughs> Hüseyin'e diyorduk ki MR'a kardeşim o kuponlardan daha fazla getir. Baksana Beskok'a ya.
Kordi'ye bak ya kardeşim.
Çenem yine yok, Allah kahretsin ya.
<laughs> Tala burada. Vay Eren Fa kardeşim. Oğlum bu şey değil mi? Sonra Holmes'e moderatör oldu, bizi kullandı.
Evet ya.
Oğlum çocuk bütün gün bizde takıldı. Kardeşim kardeşim bilmem ne.
Akşam Holmes'te moderatör.
Akşam Holmes de ayrıldı oradan. Akşam da moderatör oldu. Dur bakayım. <laughs> Bir dakika dur. Kordi nerede Kordi?
Allah kahretsin. <laughs>
Göremiyorum.
En solda, en solda.
Solda. Beskok'un sağında.
Beskok'un yanında abi.
Ölüyüm. Ruhum bedenimden ayrılmış.
Team Makina herhalde.
Kulaklara ne olmuş lan Kordi?
Ya, kulaklarım orada, saçlarım arkasından geçirdiğim için şebek gibi duruyorum.
Elf gibi olmuş.
Bu, hayır oğlum. Hayır lan. Elfler solda baksana. Legolas'ın kuzeni. <laughs> Legolas'ın uzaktan akrabası.
Harbi benziyorlarmış ha, hiç dikkatimi çekmedi.
Bak Kostan Hüseyin, Hüsamov.
Aa o da gelmişti evet.
Ya herif ama hiç yok gibi.
Bak ya. Amına koyayım 1080p varmış ki zaten hadi çekiyorsun.
Let's slow down. I wanna live right now. I'm not worried.
Eren.
Bak gördün mü?
<laughs>
Kullanmış bizi ya.
Thinking about tomorrow. I'm feeling everything I need from you. It's all I believe in. I know you feel it too. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. I'll be holding you. I'll be holding you.
Elrenium, Bırt, Klafin, Hüsamov, Zombie Unicorn, Tuğkan Elraen, Arceus, Bigebube. Gene şu karınca çiftliğimi yazan kesin Cordyceps.
Abi onu sen yazdın ya.
Hadi oradan soldaki Cordyceps de senin aynı.
Hayır lan şu.
Hayır oğlum, solda Cordyceps benim de onu ben yazmadım.
Ha, Cordyceps kendi yazmış.
Karınca çiftliğimi ben yazmadım.
Holmes Taşi, Hüseyin, Legolas.
Aa ben yazmışım, pardon.
Bak dedim size Legolas vardı diye orada. <laughs> Ha Vanquez işte o bizi kullanan.
<laughs> Adam da suçlu gibi oldu.
Saatinizi dolayı tebrik ederim arkadaşlar.
Bak kodları da atıyorsun. <laughs>
<laughs> Çekiliş tamamlanmış.
Allah razı olsun.
Çekiliş tamamlanmış.
<laughs>
Oley!
Ulan yemeyelim kodları dağıttık diye soruşturmaya amına koyayım. Evet merhaba arkadaşlar.
Koparsın.
Fark üzere video süresi bir hayli uzun. Bir önceki video yorumlarına okuduğu izlerken siz de benim kadar keyif alırsınız. Şimdi iyi seyirler. Evet biraz önce abi aslında aynısını hiç değişmemişsin. <laughs> Sadece 35 kilo verip saçını aynı seviyede kısaltsan hiçbir farkın yok demiş. Doğru.
O şey var ya abi, orada çekilen fotoğraf, toplu çekilen fotoğraf.
Ne? Evet.
Onun orijinali hala sende duruyor bu arada. Geçen gördüm. Ya arabada ya evde.
Evet var, bende var. Duruyor duruyor. Şimdi gelelim videonun en önemli kısmına. Altına sıçırttığımız <laughs> taşı.
<laughs> Buralarda evet.
Tamam bunun diğer... Ne yapacağım?
Bu arada bunu yayında duyurduk. Dedik ki abonelerle yapacağız. Aboneler gelsin, işte 60 kişi geldi. <laughs> Yok lan 60 değil 30 kişi falan geldi ya.
Ne yapacağım bilmiyorum. Kel sıra. Elini şöyle koy. Benim elimin üzerine şöyle koy. Benim koyduğum gibi. Oha oğlum kar, dışarıdan mı geldin? Bu hayvan kaçar lan o elden.
Elimi parmağımı görüyor musun?
Titrer abi, sıkıntı yok.
Bu ben işte ya.
Bu. Ama bir şey söyleyeceğim. Yandakilerin zevkini görüyor musunuz bu arada?
Nasıl bakıyorlar?
<laughs> Korkma korkma, hiçbir şey yapmaz, korkma.
Sesim rahatlatır.
O
Ay, oradaki olay ama yüzüne bakın.
Evet yüzüne.
Bak yüzüne bak.
Ben konuştuğum an rahatlıyor da o böyle hani kabız sonrası rahatlama ifadesi bak.
<laughs>
Oh.
Parça şu an çıkmak üzere. Acı veriyor.
Korkma korkma, hiçbir şey yapmaz, korkma.
Bıraktı.
Oh.
Bebeğim tamam. Şimdi alıyorum senden. Tamam al. <laughs> Nasıldı? Geldi geçti bitti.
Bir şey yapmıyor. Böyle gıdıklıyor gibi biraz ama sevecen.
<laughs> Gıdıklıyor ama bu kadar yani.
Evet. Ama abi bu adamlar
Görü altında kal.
Holmes'e de veriyorduk abi.
Evet evet.
Ha.
Örümcek tutmak ister misiniz? İşte ön yargı falan diye böyle sosyal bir mesaj veriyordum. Bu kadar abi işte. Şuraya biraz dokundum mu?
Bu kadar abi işte.
Bu kadar.
Şimdi sub buluşması yapsak yerler o taraf.